Rica etmene gerek yok ya. Sen bana söyleyeceksin, biz yapacağız. Niye rica ediyorsun? Benim sana rica etmem lazım. Ben bir şeye tamam derim, bir şeye de olmaz derim. Yani bakarız, ya hallederiz. Yok öyle bir şey. Halledilecek şeyler halledilir. Halledilemeyecek şeyler kusura bakma. Ama gerçeği benim söylemekle mükellefim size. Olmazsa olmaz, olursa olur. Net. İnsanları arafta bırakmayacaksın kardeşim. Benden isteğiniz, bir arzunuz varsa ben size hizmet etmek için buradayım. Ben aynı cümleyi söylüyorum rahmetli gibi. Siz emredeceksiniz, biz yapacağız. Siz emir makamısınız. Biz hizmet makamıyız. Seçilmek, seçilmemek, bir dahaki dönem falan gibi böyle dertlerimin olmadığını biliyorsunuz. Ben olaya böyle bakmam. Ben rahmetli babam gibi bu işe böyle devlet terbiyesiyle bakan bir adamım. Partizan da bakmam. Bana destek vermiş vermemiş hiç onlara takılmam, umurumda da olmaz. Yani herkes benim için Allah'ın yarattığı kıymetli bir varlık. Neye sahip oldukları, hangi mezhebe sahip oldukları, inanıyorlar, inanmıyorlar bunlar beni ilgilendirmez. Devlet böyle bakmaz. Ben devlet adamıyım. Kapımdan içeri giren herkes benim için kıymetlidir. Bunu bilin. Çünkü ben babamdan böyle gördüm. Hep şunu diyorum. Bireysel mutluluklardan ziyade kitlesel mutluluklara bakmamız lazım. Çünkü bireysel mutlulukları sağlayamayız. Buna kimsenin gücü yetmez, kudreti de yetmez. Bu kudret yetecek kişi sadece Cenab-ı Allah.